Ben seni özledim sevgili. Olsun, boynundaki kırışıklığı bile. Sesini özledim. Heyecanlanınca titreyen sesini. Saçlarına dokunamamak ne kadar da acı. Ve uzun soluklu gitmekte olduğum sırtın pürüzsüz, el değmemiş. Geceler dile gelir. Bir sevişmek arzusu Ağustos böceklerinin çığlığında. Sonbahara dönerken mevsim, kokun, kokun hala yatağımda. Şimdi hangi yatak senin kadar sıcak ve hangi el senin şefkatinle okşuyor? Aklıma geliyorsun. Düşüyorsun gözlerimden salkım saçak. Israr etme hayallerim. Olmuyor işte. Artık hasreti de yetmiyor. Anlamıyorum. Nasıl kıyarlar şu güzelim kadınlara? Oysa hakkınız ödenmezdi. Ben seni özledim sevgili. Ben seni özledim sevgili. Belki de, belki de bu kıymet bildiğimdendi. Belki de bu kıymet bildiğimdendi.